Puberte mi, puberta mı?
Puberta, puberte.
Halk olarak puberta, akademik olarak <laughs> puberte diyebiliriz yani.
İngiliz, evet.
Aileler çocuklarının puberteye girmek üzere olduğunu nasıl anlarlar?
Kızlarda tomurcuklanma başladıysa erkeklerde torbanın büyümesi, yumurtalıkların büyümesidir.
Penis boyuyla alakası yok. Testis boyuyla alakası var.
Aynen. Çiğdem'in en büyük sorunu yaşlanamama.
<laughs>
Ben Benjamin Button olacağım abi.
<laughs> Çocuğun mu var, derdim var.
E, gerçekten öyle abi.
<laughs> Derecesine geldi iş.
<laughs> Ama
Şimdi çocuğun
Çocuğum var, derdim var.
ama
psikolojisi, babanın psikolojisi, annenin psikolojisi var bir de.
<laughs>
bir çocuğa salata yedirmek.
Çok ota takılmayalım. Bu Çiğdem çok otçul bir insan. Bir tane inek alıyoruz. Trans olmayacak, mutlu olacak.
Onları mutlu edeceğiz.
Onlara bakıyoruz. Kereviz tarlası. Biraz da orada kümeste hindi mindi büyüteceğiz. Ben gideceğim bir de sabahlar erkenden küçük balık tutmaya.
<laughs> Evet işte.
Mis. yüz kırk yaşına kadar yaşayacağız. Ben mesela bu Çiğdem'den şikayetçiyim.
Tabii ki.
Spor yapıyor, protein almıyor mesela.
Bitkisel aldığım proteinleri o protein gibi görmüyor.
Ben bu konuda hakem olmak istemiyorum.
Evet, olma.
<laughs> O kadar yani abimiz dedik ki.
<laughs>